Türkiye Kürek Federasyonu tarafından Adıyaman'da düzenlenen Milli Takım Güç Geliştirme Kampı'ndan sonra Fenerbahçe Kürek Takımı Atatürk Baraj Gölü'nde bulunan Gazihan'dede Su Sporları Merkezi'nde bir hafta kamp yaparak Türkiye Şampiyonası'na hazırlanacak. Adıyaman'da muhteşem tesiste ve gölde kamp yaptıklarını belirten Fenerbahçe Kürek Takımı antrenörü Levent Avat, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde bulunan ve aynı zamanda Tabiat Parkı olan Gölbaşı Gölü'nde yirmi altı yirmi sekiz Ağustos tarihleri arasında yapılacak olan Türkiye Gençler Kürek Şampiyonası'na hazırlandıklarını söyledi. Türkiye'nin en güzel tesislerinden birisinde kamp yaptıklarına dikkat çeken antrenör Levent Avat, Adıyaman'da nasıl bir tesiste ve nasıl bir gölde kamp yapılabileceğimizi biliyorduk. Ancak bu kadar iyi olacağını tahmin etmemiştik. Takımımızda ikisi milli olmak üzere U yedi ve U on dokuz kategorisinde yarışlara katılan toplam on altı sporcumuz var. Bir hafta boyunca sıkı bir antrenman programı ile güç geliştirme kampı yapacağız. Mevsim itibariyle sıcak bir dönemdeyiz. Ancak göl harika, su çok durgun ve dalga yok. Bütün bunlar bizim için çok önemli. Adıyaman'da olmaktan çok mutluyuz. Adıyaman'da bizlere harika bir kamp yapma imkanı sağlayarak misafir eden Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Fikret Keleş'e teşekkür ederim dedi. Adıyaman'ın kürek sporunda Türkiye'deki marka kentler arasında önemli bir yere sahip olduğuna dikkat çeken Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş, üç tarafı sularla çevrili bir kent olan Adıyaman'da sahip olduğumuz Gazihan'de Su Sporları Merkezi'nde milli sporcuların yanı sıra Türkiye'nin en büyük kürek takımlarını ve sporcularını misafir ediyoruz. Senenin on iki ayı durgun su potansiyeli ve harika parkurlara sahip olan Atatürk Baraj Gölü'nde gelecekte dünya şampiyonlarına ev sahipliği yapabiliriz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Kürek Milli Takım Gölbaşı ilçemizde bulunan Gölbaşı Gölü'nde güç geliştirme kampı yaptı. Bugün ülkemizin en büyük takımlarından Fenerbahçe Kürek Takımı sporcuları Gazihan'dede Su Sporları Merkezimizde kamp yapıyor. Gelecekte dünyanın dört bir yanından gelecek sporcuları ilimizdeki bu muhteşem tesislerde misafir ederek kamp yaptıracağız. Böylece Adıyaman su sporlarında bir dünya markası kent olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam edecek dedi.